Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Bir 10 dakika sonra da Borsa İstanbul'u kapatacağız. Uzunca bir süredir bu kadar sert düşüş yaşamamıştı. Detayları öğreneceğiz ve bu kayıpların ne kadar sürede telafi olacağı, aynı zamanda da bu noktanın teknik seviyenin hangi fırsatlara yer verdiğini öğrenmek üzere Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz'le birlikte değerlendireceğiz. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet Mehmet Bey, bugünkü performansı detaylı bir şekilde isterseniz değerlendirelim. Teknik seviye olarak 1500'ün altını kırar mı dedik ama bir günde de bu seviyenin altına çokça hayli hızlı bir şekilde de kırdı. Nasıl değerlendirmek, nasıl yorumlamak lazım?
Son 1-2 aydır ben açıkçası bir tedirginlik vardı. Çok fazla ufak hisselerde çok spekülatif yükselişler vardı. Borsada bireysel yatırımcının gelmesiyle bazı hisseler ederinin çok çok üstüne çıkmaya başlamıştı ve bu süreci biz bir risk olarak görüyorduk. Bugün o riskin gerçekleştiğini görüyoruz. Yani gerçekten de panik halde bir satış var. Buradan şunu da anlıyoruz. Son bir yıldır borsaya giren yeni yatırımcıların önemli bir kısmı aslında kısa vadeli traderlar. Yani alıp satma üzerine stratejileri. Hisse senedinin alıp da bunu o şirketin ortağı olmak, bir süre beklemek, temettüsünü almak gibi gayeleri yok. Tamamen alıp satmaya yönelik bir trading stratejisi. Bu tür stratejilerde de, bu tür yatırımlarda da piyasa çıkarken gayet iyi güzel karlar edilir ama düşerken de hızlı zararlar olabilir. Bu riski bir süredir piyasa unutturmuştu. Yani özellikle son 3 aydır borsa düşmez gibi bir durum vardı. Öyle bir algı oluşmuştu ama bugün itibariyle borsa kendi riskini hatırlatmış oldu. Yani %4'ü aşan, hatta ufak kağıtlarda %5 civarı bir kayıp var. En az kayıp da BIST 30, yani büyük hisselerde var. Buradan şunu anlıyoruz. Piyasada risk faktörü kendini biraz göstermeye başladı. Ama ben bunu çok büyük bir çöküş gibi görmüyorum. Bu teknik bir düzeltmedir. Alınan fazla risklerin biraz boşaltılmasıdır. Özellikle BIST 100 ve BIST 30'un bu düşüşten sonra daha sağlıklı bir yükseliş trendine girmesini dahi ben olası görüyorum.
Evet, peki sektör bazında dediğiniz ya, aslında BIST 30 endeksindeki kayıplar diğerlerine görece daha az görülüyor. Bankacılık endeksi üzerindeki sert satışlar, aynı şekilde sanayinde de sektöründe de sert satışlar dikkat çekiyor. Sizce panik Özellikle hangi endeks ya da hangi hisseler üzerinde yoğunlaştı? Yani aslında aktardınız, küçük hisseler doğru. Özellikle al-sat trader işlemi, günlük işlem yapan daha çok hisseler üzerinde satışların ağırlık kazandığını görürüz ama bu şirketlerde de azımsanmayacak derecede kayıplar da var.
Doğru, ben de ona biraz şaşırdım.
Hı hı.
Yani orta ve büyük ölçekli, özellikle orta ölçekli hisselere çok sirayet etti bu satış.
Hı
Yani daha çok ufak ölçekli şirketlerde sınırlı kalmasını bekliyordum ama görüyoruz ki orta ölçekli, gayet sağlıklı, kar beklentisi iyi şirketlerde de bugün sert bir satış var.
hı. Hı.
Ama olağandır, yani borsada %3-5'lik bazı satışlar olur ve genelde geriye baktığımız zaman da bunun iyi bir alım fırsatı olduğunu sonradan tespit ederiz. Fakat günün psikolojisi içinde insanın eli gitmez.
Evet.
Çünkü sanki bu zararlar, bu düşüşler devam edecekmiş gibi bir algı oluşur.
Hı hı.
Ben öyle olmadığını düşünüyorum. Yani burada özellikle ufak hisselerde alınan aşırı risklerin oluşturduğu bir piyasa balonu diyeceğim. Gerçekten bir balona benzer bir yükseliş var orada.
Hı hı. Hı hı.
Onun bir miktar havasının patlaması da demeyeceğim. Yani henüz patlayan bir şey yok ama biraz o balonun havası alınıyor. Orası açısından da sağlıklı. Çünkü ufak hisselerin, bir rakam vereceğim Özlem Hanım. 2019 başından beri geçen 2 senede ufak hisseler %340 prim yaptılar.
Hı hı. Evet.
Yani 4.4 katına çıktı orası.
Doğru.
Çok kontrolsüz yükselişler oldu dediğim o. Aynı esnada örneğin BIST 100 endeksi %70 prim yaptı ki normal bir primdir 2 senede. BIST 30 daha da az yaptı. Yani %50'ye yakın bir prim yaptı. %50, %70 bunlar normal yükselişlerdir. Ama %340 anormal bir yükseliştir. O anormal yükselişin olduğu hisselerde yatırımcıların çok dikkatli olması, hatta uzak durması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani orada tabii ki hepsi şişmiş değil, sağlıklı şirketler var ama azımsanmayacak kadar birkaç tane değil, yani onlarca, belki 50 ila 100 arası hissede bizim gözümüze çarpıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok kontrolsüz, spekülatif, hatta yer yer manipülatif hareketler olduğunu biz gözümüzle görüyoruz. Yani kanıtımız yok ama bu tür zarar eden şirketin hissesinin 10 katına çıkması, 20 katına çıkması normal bir hareket değil.
Hı hı.
Yani borsa normal dinamikler içinde bunu açıklamak mümkün değil. Ve böyle hareketler var.
Hı hı.
Regülasyon buna mümkün mertebe engel olmaya çalışıyor ama her şeyi de engelleyemez. Yani çok organize hareketler oluyor.
Evet.
Sadece Türkiye piyasasında değil, yani Amerika piyasasında bunun çok güzel bir örneği yaşandı bu günlerde.
Tabii.
Belki bahsetmişsinizdir. GameStop denilen bir şirketin hissesi çok büyük bir hedge fon bunu açığa satıyor, açık pozisyon alıyor.
Hı hı.
Ama küçük yatırımcılar internet üzerinden organize olup adeta savaş açar gibi bu hisseyi hak etmeyeceği bir şekilde yükseltip o hedge fonun zor durumda kalmasına neden oldular.
Hı hı.
Bu yani borsa tarihinde gerçekten tarihe geçecek bir olay.
Değil mi?
Bu da şunu gösteriyor.
Genelde tam tersi olmuştur değil mi Mehmet Bey? Büyük aslında yatırım yön verirken bu gerçekten farkında olmadan birçok aslında şeye örnek <laughs> olabilir bir görüntü.
Evet. Küçük yatırımcılar organize olup güç birliği yapıp büyük yatırımcıyı alt ettiler.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Evet.
Ama o sırada yani hissenin değeri neden yükseliyor, neden düşüyor ona bakılmıyor. O ayrı bir konu.
Evet.
Bitcoin, yani ben genelde piyasalarda son bir yıldır bu pandemi döneminde Bitcoin vari bir psikolojinin hakim olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Yani Bitcoin denen kripto paraların mesela değerinin ne olduğu, bir yatırım aracı olup olmadığına dair bile bir konsensüs oluşmuş bir görüş yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama buna rağmen fiyatı, değeri işte 40 bin dolara kadar çıktı.
Hı hı.
Bugün o da 30 bin doların altına düşmüş gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
İnanılmaz zikzaklar, hareketler yapıyor ve bu hareketlerin de temel bir açıklaması yok aslında.
Evet.
Sadece spekülatif dediğimiz, yani herhangi bir gerekçeye dayanmayan yatırımcıların aşırı alması veya satmasıyla ya bir yerde bir kumar aracına dönüyor, açık söyleyelim bu tür enstrümanlar.
Kesin. Değil mi? Evet.
Bu bizim borsada bazı küçük hisselerde de olmaya başladı. Bazı dediğim birkaç değil, onlarca, az sayıda değil.
Hı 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 hı.
Bir yerde sağlıksız bir yapıya büründü bu.
Dönüşüyor.
Ve bunun da patlaması veya çökmesi normal borsa hisselerini etkileyecektir.
Evet.
Yani
Orada da panikler var. İşte aslında oraya onu sormak da istemiştim size. Yani sizin dediğiniz gibi o küçük hisselerde %6'nın üzerindeki düşüşler aslında baktığınızda önemli şirket ve temsilci şirketler üzeri nezdinde de düşüşleri gösteriyor. Keza aynı şekilde en çok düşenlere baktığımda birçok bankayı görebiliyorum. En yakın örneği 10 TL üzerine gelmiş bir Garanti Bankası hissesi ucuz ucuz çok iskontolu dediğimiz hisse şimdi 9 TL'lere tekrar geriledi. Burada da bir panik var aslında değil mi? Büyük sanayi şirketleri de şimdi şu an için satış dalgasında öncülük ediyor görünüyor.
Bugün ilk günü olduğu için bu bakalım bu panik devam eder mi?
Evet.
O yüzden kurunun yanında yaş da yandı. Yani genele sirayet etti bu satış dalgası.
Kesinlikle. Hı hı.
Bir güvensizlik oluşturdu. Ama borsada bazen satışların sindirilip alıcılar tarafından tekrar yeni bir trend oluşması beklenir.
Hı hı.
Bugün işte çarşamba, perşembe, cuma, yarın ve öbür gün biraz daha satışlar karşılanıp yeni bir denge oluştuktan sonra ben BIST 100 ve tabii.
Evet. Noktalı virgül koyalım mı Mehmet Bey? Yarınki satışları konuşmak üzere şöyle bir Borsa İstanbul'u kapatalım. Büyük bir kayıp aslında Borsa İstanbul'un gün içinde %4,50'lik düşüş BIST 100 endeksini 1467'ye getirdi. Kapatıyor. Düşüş seviyesi %4,50, BIST 30'da ise %3,77. Tabii ki görece biraz daha düşük bir düşüş görünüyor BIST 30 endeksinde. Mehmet Bey dediğiniz gibi aslında endekslerde en az kaybı BIST 30 yaşamış gibi görünüyor. Yarınki performans üzerinde değerlendirmenizi tekrar sözü size bırakıyorum.
Yani sabah yine muhtemelen bugünün paniğinin devamı ile açılacaktır ama orada yatırımcı bir miktar düşündükten sonra şu an gelinen seviyeler tekrar cazip olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada işte 1450'li seviyeler piyasaya giriş için bekleyenler için iyi bir seviye, cazip bir seviye olacaktır. Ama ben tekrar ediyorum yatırımcılara ve bunu bir süredir söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Borsaya girerken hisse senedi fonlarını daha fazla kullanın. Çünkü oradaki hisse senetleri dikkatle seçiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani 30-35 tane araştırma süzgecinden geçmiş. Şirkete adeta ortak olunur gibi alınıyor bu hisseler. Yani alalım 3 gün sonra %5-10 kâra satalım şeklinde değil de alalım bu şirketin kârı ve kendisi büyüdükçe bunu 2 kat, 3 kat, yeri gelir 5 kat fiyat artışından sonra birkaç sene içinde satalım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir ortaklıktır. Biz bu şekilde açıkçası hisse fonlarımızı yönetiyoruz.
Hı hı.
Bu tür özellikle yatırımcı borsaya gelecekse bu tür düşüşlerde hisse fonlarına girerek bunu da lehine kullanabilir.
Evet.
Ki Tefas bu imkanı veriyor. Yani Türkiye'nin her tarafından, her bankadan bütün fonlara ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hangi fonu seçeceğinize dair de tefas.gov.tr web sitesi, bu borsanın, Takas Bank'ın bir sitesidir.
Hı hı. Hı hı.
Orada fonlarla ilgili çok sağlıklı, şeffaf bilgi var. Kullanması kolay değil, biraz zor ama alışanlar açısından çok bilgi içeriyor.
Tasarrufumuzu korumaya çalışıyorsak bence bunu öğrenmek, bilmek de gerekiyor.
Onu kullanmayı öneriyorum.
Yani amaç tasarruf korumaksa bunu bilmek şart bence, değil mi Mehmet Bey? Yani ne kadar zor olursa olsun riskli piyasa sonuçta. Ya keza bugünkü düşüş riski tekrar hatırlattı dediğiniz gibi.
Ya şu an için evet, yani yatırımcının bunu öğrenmesi gerekiyor ama aslında Türkiye'de çok yaygın bir yatırım danışmanlığı hizmeti olsa, mali müşavirlik gibi, o zaman bu mali müşavirler öğrenir veya danışmanlar, yatırımcının da bunları detayını öğrenmesine gerek kalmaz.
Hı hı. Hı hı.
Şu an öyle bir hizmet yok. O yüzden yatırımcı mecburen tefas.gov.tr'den veya portföy şirketlerinin web sitelerine giderek kendisi araştırmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Ama gelişmiş ülkelerde biliyoruz ki bağımsız yatırım danışmanlığı, işte kayıtlı yatırım danışmanları, SPK'ya tabi.
Hı hı.
Bunlar kendileri ufak ofisler açarak yatırımcının parasına dokunmadan sadece danışmanlık gibi hangi fon alınır, hangi hisse alınır veya paranızı nasıl değerlendirirsiniz, finansal sağlık, finansal refah konusunu derin bir şekilde yatırımcıya taşıyan üniteler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu an için bizde eksik olması önemli bir eksiklik ama ben şunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şu an 7 milyon bireysel emeklilik katılımcısı var. Bu çok ciddi bir sayı. Borsaya da 1 milyona yakın yeni yatırımcı geldi. Sayılar artık milyonlar mertebesinde büyüdüğü için bir noktada kamu otoritesi bu hizmetin önünü açacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet.
Çünkü reel bir talep var, ihtiyaç da var. Çünkü finansal refah veya finansal sağlık günümüzde şey kadar önemli. Normal sağlık kadar. Bunun için emeklilik boyutu var, konut kredisi boyutu var, aile bütçesi yapma boyutu var.
Hı hı. Hı hı.
Yani pek çok boyutu var. O yüzden ben çok geç olmadan SPK'nın bu işin önünün de açması gerektiğini düşünüyorum. Ve sık sık da tekrarlıyorum.
Evet.
Çünkü böyle ülkede böyle reel bir ihtiyaç var.
Kesinlikle. Mehmet Bey, peki yarın kısa vadeden bahsedecek olursak yarın bir tepki alımı gerçekleşir mi? Dediniz ya 1460'lı puan seviyeleri aslında dışında kalmış yatırımcılar için de bir fırsat gibi görünüyor ama teknik seviye olarak şimdi 1500'ün altı kritik diyorduk. Kritiği gördük. Yani 1500'ün altına geldiği an itibariyle panik satışları da gerçekleşti. 1460'a kadar getirdi. Yarın hangi seviyeler ön plana çıkacaktır? Alım için hangi seviyeler fırsat olarak değerlendirilebilir?
Ya Özlem Hanım, seviyelere böyle özel anlam atfetmeyi sevmiyorum ama borsada hisselerde tek tek baktığımız zaman bu oluşan köpükler fiyat anlamında alındı.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
Yani bir günde bile alındı. Yarın tekrar belki moral bozukluğuyla bir satış gelecektir ama bir yerden değer gören yatırımcılar tekrar hisse almaya başlayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bunu bir çöküş olarak nitelemiyorum ben.
Kesinlikle.
Teknik bir düzeltmedir ve piyasanın da buna ihtiyacı vardı.
Hı hı.
Bazen piyasanın sindirmesi gerekir yükselişleri. Öyle bir süreç içinde olduğumuzu düşünüyorum.
Yani aslında kar satışları da Borsa İstanbul'da sağlıklı bir durum değil mi? Doğru bir yükseliş için. Peki efendim, hangi sektörler ya da hangi hisseler daha çok bu tarz durumlarda daha güvenli liman olarak görünüyor sizin kurum olarak değerlendirdiğiniz hisseler üzerinden de konuşacak olursak?
Büyük ölçekli hisseler, şirketler bu tür ortamlarda daha sağlıklı olacaktır. Yani ufak tefek bir şirketi macera için alıp da bir ay sonra zararına satabilirsiniz ama büyük ölçekli bir şirketi aldığınızda banka olur, sanayi olur, hizmetler olur, perakende olur. Bunu bir sene, iki sene bir ortak gibi tutma bakış açısıyla alırsanız faizin çok üzerinde ciddi bir kazanç elde edeceğinizi ben söyleyebilirim ama seçim kriterleri önemli. Yani bunu yatırımcı seçemiyorsa, ki bence seçmesini beklemek biraz gerçekçi olmaz. Onun yerine hisse senedi fonları vasıtasıyla bu yatırımı yapması daha sağlıklı olabilir.
Evet, Mehmet Bey, şöyle biraz da diğer yatırım araçlarından, sepetten bahsedecek olursak aslında çokça konuşulan Ocak ayında kısa vadeli tabii ki sepetlerde orta derece risk algısı olan bir yatırımcı için %50 ve 60 hisse senedi öngörülüyordu. Böyle kar satışları olan ve kar satışında hemen hissesinden çıkan bir yatırımcı nasıl bir portföy oluşturmalı ya da nasıl mevduatını biraz daha korur hale gelmeli sizce?
Bizim ata portföy olarak 100 lira için şöyle bir dağılım önerimiz var. Bunu Aralık ayında oluşturmuştuk, henüz değiştirmedik. %35'i mevduat, yani faiz, %45'i hisse senedi veya hisse senedi fonu olabilir. Kalan %20'si döviz bazlı, çünkü 35-45-80 yaptı. Kalan %20'yi de yarısı, %10'u Eurobond veya dolar olarak tutabilirsiniz. %10'u da altın şeklinde. Bunu tabii yatırımcı kendisi yapamıyorsa bunu yapan değişken fonlar da var. Yani değişken fonlar veya çoklu varlık fonları da deniyor bunlara. Bu varlıkları bahsettiğim dağılımı kendi içinde yapıyor. Bir karışım halinde yatırımcıya sunuyor. Yani hazır bir çözüm olarak yatırımcıya sunuyor. Dolayısıyla yatırımcılar burada tek tek varlık dağılımı yapmak yerine, ki önemlidir varlık dağılımı yapmak, riski kontrol etmek açısından, uygun bir değişken fonu alarak mevduata alternatif, mevduatın 3 puan, 5 puan, yeri gelir 10 puan üzerinde bir getiri beklentisiyle piyasaya bu şekilde de dahil olabilirler. Yani hisse fonun ile girmektense bu şekilde girmek daha dengeli bir yatırımdır. Bunu da hatırlattığınız için teşekkürler. Çünkü biz Aslında perakende yatırımcıya, yani ufak küçük yatırımcıya, mevduatına alternatif olan arayan yatırımcıya bu tür değişken fonların daha uygun olduğunu bugünkü toplantımızda şirkette konuşmuştuk. Sizin bu soru üzerine yeri geldi, ben de hatırlatmış oldum.
Evet. Kesinlikle. Peki Mehmet Bey, bugünkü diğer önemli gelişme FED, onu da sormadan bırakmayalım sizleri. FED'in kararı ile ilgili detaylar tabii ki biraz daha çok merak ediliyor piyasalar tarafında. Likit fazlalığından, tahvil alım programlarının devamlılığından bahsediyoruz ki bunlar küçük tutarlar değil, bunlar dünyanın ekonomisine yön verecek tutarlar ama hem olumlu ve olumsuz nitelik taşıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Powell'ın yapacak olduğu açıklamalarda ne gibi beklentileriniz var? Yarınki piyasada hızlı bir yansıması olur mu yoksa fiyatladık mı şimdiden?
Ya çok önemli bir şeyi değiştirmesi beklenmiyor. Fed artık hükümet değişimi oldu. Yeni hükümet belli bir paket açıklayacak. Cumhuriyetçilerle mutabık kalarak. Fed topu bence o tarafa attı. Kendisi faizleri uzun süre düşük tutacağını zaten söylemiş durumda. Fed'in ben enflasyonla ilgili açıklamalarını önemsiyorum. Yani bu kadar para basılıyor. Emtia fiyatları arttı. Burada bir maliyet enflasyonu ufukta belirir mi? Çünkü belirirse Amerikan piyasaları da bundan sert bir satış yiyebilir. O yüzden enflasyonla ilişkin açıklamaları daha önem arz ediyor. Gerçi siz şu anda ekrana yansıtıyorsunuz. Amerikan tahvil faizleri hiç öyle bir şey göstermiyor. Yani enflasyonda bir artış beklentisi olduğuna dair bir şey okumuyoruz bu faizlerden. Yani 10 yıllık Amerikan faizi %1.
Evet.
Senelik %1. Oldukça düşük bir seviye. Uzun zamandır da değişmedi buralarda. Hatta biraz yükselmişti. Şimdi yine geri geldi. Bir seviyesi psikolojik bir seviye. Yani Fed'den piyasa olağanüstü hiçbir şey beklemiyor. Onu görüyorum ben. Benim şahsen takip edeceğim konu da enflasyonla ilgili açıklamalarıdır. Yeni bir para basma operasyonu, varlık alımı gibi ekstra bir şey ben beklemiyorum. Çünkü hükümet değişimi oldu. Yeni hükümetin Hazine Bakanı'nın, ki eski Fed başkanıdır, biraz onların bu ağırlığı, yükü taşımasını bence bekliyorlar. Öyle de olacaktır.
Evet, yükü taşıyacak olan kurum ya da kuruluş diyelim belli değil mi Mehmet Bey şimdiden? Peki ben Merkez Bankası'nda sorayım mı sizlere? Özellikle Merkez Bankası'nın son haberleri biraz daha Piyasanın aslında çok alışık olmadığı kadar açık ve net olmaya başladı. Bu da piyasalar için olumlu deniliyor. Bugünkü yorumlarda da çoğunda almıştık. Önümüzdeki dönemlerde de zaten şimdiden resim çizildi gibi, yani her ne kadar belirsizlikler kendini korusa da merkez bankalarının zaten kullanacak olduğu enstrümanlar ortada ve maksimum seviyede zaten kullanım aşamasında. Bunun da daha ilerisi olmayacak gibi görünüyor. Merkez Bankası o yüzden biraz daha başka şeylere odaklanacak gibi. Bunlar nedir? Kendi bilançosundaki özellikle rezerv kısımları, bir tarafta repo ihaleleri. Siz Merkez Bankası'nın bugün de gelen haberler akışında aslında piyasa 55 milyarlık bir sürüm neredeyse var değil mi? 55 milyar lira piyasaya yaklaşık bir repo ihalesiyle giriş yapıldı. Merkez Bankası'nın bu kısa vadede alacak olduğu hamleler, değişimler ne gibi enstrümanlar üzerinde yoğunlaşacaktır? Nasıl değerlendirip yorumluyorsunuz?
Şimdi açıkçası bugünkü piyasa karmaşası içinde Merkez Bankası açıklamalarını ben dinleyemedim.
Hı hı.
Akşama bıraktım o okuma işini.
Hı hı.
Fakat bizim Merkez Bankası'nın duruşuna ilişkin evet oluşmuş bir görüşüm var. O da şudur. Merkez Bankası artık eski normlarına dönmeye başladı.
Hı hı.
Piyasaya yeniden bir kredibilite oluşturuyor. Güven vermeye çalışıyor. Çünkü aşınmış bir şeyi var, duruşu var.
Hı hı.
Enflasyona karşı politik baskılardan dolayı sürekli kararlarının üzerine basılmış, kararları şekillendirilmiş bir Merkez Bankası var. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Durum böyle. Bu görüntüyü değiştirmek için yeni Merkez Bankası Başkanı kendi açıklamalarında ve sonra Merkez Bankası'nın kendi yaptığı açıklamalarda faiz toplantıları sonrasında şu mesajı görüyoruz. Sıkı duruş devam edecek, bu iş neyi gerektiriyorsa yapılacak.
Hı hı.
Bu mesajın altını sürekli çiziyor. Her seferinde daha kalın bir çizgiyle çiziyor ve mesaj alınmaya başlandı ki yabancılardan örneğin tahvile bir giriş görüyoruz.
Hı hı.
Yani yabancılar belli bir ikna süreci yaşadılar. 2-3 ay sürdü bu. Ama şimdi tahvile belli bir akış olmaya başladı. Bu Merkez Bankası'nın işte o altını çizdiği mesajların yabancılar nezdinde de kabul gördüğü anlamına geliyor.
Hı hı.
Enflasyonun düşmesi kolay bir mesele değil. Yani yılın son çeyreğine kadar burada son derece zor bir mücadele var enflasyona karşı.
Hı hı.
Çünkü gerek maliyet enflasyonu, alttan emtia fiyatlarının artması, eski döviz kuru geçişkenliğinin gelmesi, normal markete giden vatandaş görüyor zaten fiyatların ne kadar arttığını.
Kesinlikle.
Yani bu Ocak ayında da ciddi zamlar geldi gıda ürünlerine. Enflasyona karşı savaş, mücadele hiç kolay değil. Yani sadece Merkez Bankası'nın mücadelesi olarak düşünmeyelim. Bütün ülkenin bir mücadelesi bu.
Hı hı.
Enflasyonun düşmesi ve düşük kalması bütün ülkenin, bütün milletin, herkesin lehine bir durumdur. Bu anlamda her türlü şeyi yapıyor olmamız lazım ki Merkez Bankası burada bu savaşta cephede en önde gidiyor.
Hı hı.
Ona da bu savaşta destek vermemiz gerekiyor. Moral destek de vermemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü Merkez Bankası'nın kendi morali de çok aşındı son 2-3 senede. Yani onların da morale ihtiyacı var. Biz şahsen Merkez Bankası'nı çok yakından takip eden bir yatırım kuruluşu olarak bu mücadelelerinde kendilerine her türlü desteği vermek istiyoruz. Bu da şudur, nasıl destek verebiliriz?
Hı hı.
Düşüncelerimizi, eleştirilerimizi bazen açık bir şekilde ama yapıcı bir şekilde ifade ederek bunu yapmaya çalışıyoruz açıkçası.
Yapıcı eleştiri.
Bazen eleştiri ve biraz sert kelimelerle durumu tespit ediyorsak bunun nedeni yapıcı eleştirilerle Merkez Bankası'nın işine yardımcı olmak.
Evet.
Çünkü fikirlerin açık ifade edildiği ortamda ancak doğru bulunup yapılabilir.
Evet. Evet.
Bu da bir gerçek. Yani bir dönem yapılamadı bu. Bunu da söyleyelim madem her şeyi söylüyoruz.
Evet Mehmet Bey.
Bir dönem yapılamadı ama son 6 ay bir senedir daha doğru bir iklim oluşmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Eleştiriler ifade edilebiliyor ve çok önemlidir bence eleştirilerin ifade edilebilmesi.
Evet Mehmet Bey.
Ama bizim de burada lisanımıza, söyleyiş şeklimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Mesele, yani enflasyon meselesi hepimizin meselesidir. Sadece Merkez Bankası'nın veya piyasaların,
Ülke meselesi değil mi?
rantiyenin meselesi değildir bu. Vatandaşın meselesidir, ülkenin meselesidir.
Evet Mehmet Bey.
O anlamda ben Merkez Bankası umarım bu mücadelede enflasyona karşı bu sefer kazanır ki böyle bir açıklama oldu Özlem Hanım, bilmiyorum dikkat ettiniz mi?
Umuyoruz. Umuyoruz.
Dün TÜSİAD,
Mehmet Bey, son cümleyi de alırsam. Buyurun.
MÜSİAD ve TOBB birlikte bir açıklama yaptılar.
Doğru.
Fiyat istik.
Doğru.
Bu çok değerli bir açıklamaydı. Ben yapanlara teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten bugüne kadar bu kuruluşlardan gördüğüm en düşünceli, en güzel açıklamalardan biriydi.
Yapıcı.
Kendilerini tebrik ediyorum.
Kesinlikle dün bunun da üzerinde çokça yoğunlaşmıştık. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Değerli yorum ve kıymetli katılımlarınız için.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar diliyorum. Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz bu bölümde de bizlere eşlik etti.